PartyTube'da sıradan bir gün. Ekip son hazırlıklarını yapıyor. Biraz sonra kadehleri süsleyecek olan kokteylin en gösterişli malzemeleri kendilerini tattırmak için ön saflara çıkmış bile. Onlardan biri de kuşkusuz ki lime. Bazı habitatlarda misket limonu ve yeşil limon isimleriyle de bilinen lime, sadece suyu ile değil, bardak kenarına rim olarak, garniş olarak ve kabuğundaki yağ kanallarından çıkan parfümsü kokuyu bardağın kenarına aktarıp ellerde bıraktığı keskin Akdeniz rüzgarı etkisiyle vazgeçmesi güç bir öğe olmakta biraz haklı. Fakat turunçgiller familyasından olan Lime'ın her gün uğraşmak zorunda kaldığı bir sorunu var. İsmi. Kardeşim bana misket limonu diyen var ya, inanır mısın? Yeşil limon diyen var la. Biz kimi rengine cinsine göre ayırmışız? Biz istiyoruz ki bize lime densin. Limon denmesin. O zaman ben de gider inadına kelimeye kelaim derim. Selime'ye selaim derim. Olur mu? Olmaz. Yakışık almaz. İsmiyle ilgili sorunlar lime'ların karşı karşıya kaldıkları güçlüklerden sadece biri. Yani limonlar olarak biz de memnun değiliz karıştırılmaktan. Yani ben mercimeğe sıkılırım, çiğ köfteye sıkılırım, çaya sıkılırım. Evde olunca genelde sıkılırım. <laughs> Bunların neye sıkıldığı belli. Fakat limonla karıştırılmayan her lime bilir ki sıra bir gün kendisine gelebilir. Tezgah tehlikelerle dolu. Biz kimsenin sıkılmasını istemeyiz. Sonuçta bizim işimiz sıkmak değil yani. Eğlendirmek. <laughs> Şaka bir yana da lime'ın tadı bir başka. Gel lime buraya. Evet, gördüğünüz gibi kötü şakalar bile bu aşk dolu havayı bozamıyor. Yıllardır süregelen kokteyl geleneğinde böylesine etkin rol almak elbette kolay değil. Bazıları onu doğasına uygun kullanmasa dahi. Lime, limonla büyük savaşlar verse de bu toprakların kokteyllerinde uzun yıllar yer almaya devam edecek. Lime'ın yükselişi durdurulamıyor. <laughs>